Ya ver biraz
Ya çay niye gelmedi 2 saat?
Çay ne oldu ya?
Alo.
Merhabalar. Ulan Ali, ulan Ali. Ulan tam askerlik zamanı buldun ha.
Usta hayırdır, ne bu hal?
Sorma usta ya. Gelirken minibüsün lastiği patladı da.
Aman aman aman. Gömlek yeni yani. Ali varken kolaydı tabii bu işler.
Alışmıştı başkomiserim, ne yalan söyleyeyim ya.
Aslan gibiydi vallahi. Koca arabanın lastiğini 10 dakikada değiştiriyordu.
Ya Hüsnü abi ne yapıyorsun ya? Onlar benim simidim. Seninkiler orada.
Aman kızım ne be. Azıcık simidi çok mu gördün komiserine be?
Hüsnü abi, sen niye değiştiriyorsun ki lastiği? Ali gittiğine göre artık Sinan ilgilensin arabayla.
Sen ne meraklısın kızım beni Ankara'ya koşmaya.
Vallahi Elif doğru söylüyor ha. Bu işler ekibin en genç adamından beklenir. Yanılıyor muyum arkadaşlar?
Doğru doğru. Bence doğru yani.
Sinan. Aslanım al şu anahtarı. Bir yıka arabayı. Bijonları da kontrol et, ben aceleyle taktım. Sonra da gölgeye çekersin. Al kardeşim al.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Neyse Allah'tan artık ön tarafta oturacağım. Arkası pek rahat olmuyor da.
Öyle mi?
Öyle canım.
Şşt, yeni lale, yeni lale.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Tamam abi.
Sağ olun amirim.
Al.
Sağ olun amirim.
Herhalde İstanbul'da suç oranı sıfıra indi ha? Bu kadar rahat oturduğunuza göre.
Aa, amirim biz gece devriyesi raporlarını bekliyorduk da.
Kayda değer bir şey var mı?
Yani birkaç kapkaç olayı, bir darp yaralama, bir de silahlı çatışma ihbarı. Aa, iki de torbacı yakalanmış nezarethanede.
Başkomiserim borcumuz ne kadardı? <coughs> Pardon Rıza Baba, pardon.
Tamam hadi. Hadi çocuklar çıkın bir an önce.
Ulan Hüsnü, ulan Hüsnü.
Tamam sokaklar beklemez hadi.
Hı, tabii amirim.
Aylin bana bir kahve getirir misin?
Arkadaşlar duydunuz amirimi. hadi.
Peki Rıza Baba.
Ne hesabı be? Hesap neymiş be?
Ne bileyim lan ben. Olayları öyle şef garson gibi sayınca ben de öyle bir şey ettim.
Daha 10 gün oldu ama hala alışamadım.
Öyle tek tek gün sayarsan alışamazsın tabii. Askerlik bu hayatım. Bir bakmışsın bitmiş. Ve kocan gelmiş. Karnın da burnuna gelmiş.
İnşallah. Bir görsem o günleri. 0246 Sparta Ali arıyor.
Hadi gözün aydın.
Canım kapat ben arayayım, kartım bitmesin. Ne? Ya yine mi kısa konuşacağız Ali ya? Akşam da aramadım, merak ettim. Ya biliyorum sırrı oluyor mu? Ama neyse boş ver, iyi misin? Yoruluyor musun çok? Ya kıyamam ben sana. Biz iyiyiz, bebek de iyi. Ne? Mektup mu ne zaman attın? Alır almaz cevap yazacağım söz. Ali, Ali dur kapatma hemen ya. İçtima mı o ne ya? Bak ara, ara Ali akşam. Çok seviyorum seni, tamam mı? Ara tamam mı?
Günaydın Rafet amca.
Günaydın kızım.
Geldi mi mektubum?
Mektup yok. Bir tek abone olduğunuz dergi var.
Nasıl yok ya? Ali yollamış birliğinden.
Yok vallahi.
Gelmiş olması lazım, karıştırmışsındır sen.
Dur kızım, ne yapıyorsun?
Bakacağım çantana ya, bırak. Kocam mektup yazmış askerden. Karışma bana.
Vallahi gelmedi daha. Gelse getirmez miyim?
Sana kalsa postada kaybolacak mektubu.
Aa! Pınar ne yapıyorsun? Merhaba Rafet Bey. Ne yapıyorsun Pınar?
Merhaba.
Ali'nin mektubunu vermiyor anne ya. Bir şey söylesene Rafet amca ya.
İyi misin kızım?
Hocanım vallahi gelmedi.
Ayıp kızım, ayıp, ayıp.
Bir sürü mektup var onun içinde. Kesin orada bir yerlerde.
Pınar! Ya ne olur kusurumuza bakmayın. Heyecanlı da kız biraz.
Belli. Hadi iyi günler.
Güle güle Rafet Bey, güle güle. Pınar. Pınar.
Hiç öyle bakma anne. Gelmiş olması lazım o mektubun.
Allah'ım sen akıl fikir ver ya Rabbim.
Rafet amca.
Yok daha mektup kızım, yok. Gelme peşimden.
Dur Rafet amca, kaçma dur. Dursana Rafet amca, dur. Rafet amca.
O ne?
Rafet amca.
Amirim kurtar beni. Kurtar beni amirim.
Hayırdır Rafet, ne oluyor?
Mektubum nerede?
Gelmedi kızım. Vallahi billahi gelmedi. Amirim laf anlatamıyorum küçük hanıma.
Pınar, ne yapıyorsun sen kızım?
Baba daldı unuttu Ali'nin mektubunu kesin ya. Karıştırdı ya da. Ver bakayım çantanı.
Ya Pınar, bırak kızım, ne yapıyorsun ya?
Pınar. Kendine gel Pınar. Hadi sen işine Rafet, hadi.
Sağ olasın amirim.
Pınar yavrum, iyi misin sen?
Mektubumu istiyorum. Ali'mi istiyorum ben.
Tamam. Tamam yavrum.
Ay.
Ne oluyor?
Biri var kapıda.
Saat kaç?
5'e geliyor.
Sen burada kal.
Rafet amca.
Geldi kızım. Askerin mektubu geldi.
Gelmiş.
Rafet, delirdin mi sen? Vurduracak mısın kendini?
Amirim kusura bakmayın. Dağıtımdan yeni çıktı. Ali Bey oğlumuzun mektubu gelmiş. Zaten sabırsızlanıyordu küçük hanım. Asker mektubudur. Bekletmek olmaz dedim. Hadi hayırlı sabahlar.
Ay Rafet amca sağ ol.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Allah kavuştursun kızım.
Ay, geldi işte, geldi.
Ay Allah Allah, deli kız. Aa, 40 yıllık Rafet'i de kendine benzetti ha.
Uzun zaman oldu değil mi bu eve mektup gelmeyeli? Gelse gelse faturalar, elektronik postalar. Rafet şaşırmasın da kim şaşırsın? Hadi, hadi gel girelim, hadi gel.
Canım. Canım yazarken bile elim titriyor. Kim bilir hangi tertibin elinden geçecek, gözünden geçecek bu satırlar da sana gelecek. Ama gelecek ya. Sen odamızda çocuk gibi sevineceksin ya bu mektubu alınca. O halini düşünmek bile yetiyor bana. Bir an bile aklımdan çıkmıyorsun diyemem. Alışmaya çalışıyorum buraya. Her dakika seni yalnız bıraktığımı düşünerek yapamam. O yüzden bazen kaçıyorum senden, affet. Ama ne kadar kaçabilir ki insan sevdiğinden, karısından, çocuğunun annesinden. Gecenin bir köründe yazıyorum bu mektubu. Koridor ışıkları yanıyor. Zayıf ama işimi görüyor. Üst ranzadayım. Yatağım rahat. Gerçi unutmuşum yalnız yatmayı. Arada bizim devriye minibüsündeki koltuklarda kestirirdim ama uyurken yadırgıyorum hala. Sana sarılacakmışım gibi attım kolumu bir iki sefer. Ama düşmedim, merak etme. Şimdi fark ettim. Bu benim sana ilk mektubum. Her fırsatta konuşuyoruz telefonda. Ama bak işte yıllar sonra bütün sesler gidecek, bu kağıt kalacak. Belki sen, ben, çocuğumuz beraber okuyacağız bu asker mektuplarını gülerek. Gülerek dedim bak. Ağlamak yok. Kontrol edeceğim gelince. Bir tane ıslanmış mektup istemiyorum. Bu ayrılık bitsin istiyorum. Evime dönmek, sana dönmek istiyorum. Günü gelince çocuğumuzu kucağımıza almak istiyorum. Seni çok seviyorum Pınar. Çok, çok, çok. Biz de seni çok seviyoruz.